Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti bereketi hepinizin üzerine olsun inşallah. Ben bugün irmik helvası yapacağım. Fıstık var burada kavrulmuş. Burada bir su bardağı yağ var. Burada bir paket irmik var. Burada 2,5 su bardağı şeker, 2,5 su bardağı soğuk değil ılık su koyacağım. Kaynatmayacağım. Şerbetini kaynatmıyor. Şimdi öncelikle yağımı koyacağım tavaya. Sonra irmiğimi ekleyeceğim. Buraya yağını koydum. Şimdi irmiğini ekleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Yağ ile irmik birbirine karışana kadar her tarafını karıştırdım arkadaşlar. Şimdi ağır ağır karıştıracağım. Orta ateşte. Buraya şekerle suyumu koydum. 3 bardak şeker koydum. 2,5 bardak su koydum. Bunu da böyle eriyene kadar karıştıracağım. Kaynamasına gerek yok. Ara ara karıştırıp şimdi erir o da. Hafif hafif başlamış pembeleşmeye arkadaşlar. Şimdi ben bunu bütün pespembe olana kadar her tarafı aynı şekilde kavurayım. Arkadaşlar bayağı bir pembeleşti. Tam pembeleşmeye yaklaşınca içine fıstıklarını ekleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir çay bardağı fıstık var. İsteyen susam da katar. Ben az da tereyağı kattım kavrulmaya yaklaşınca güzel bir aroma versin diye. Şimdi bu şekilde kavurayım.
Arkadaşlar olmak üzere. Ben bundan azıcık test yapacağım olup olmadığını anlamak için. Azıcık irmik koydum. Azıcık da içine şerbet daha istiyor. Ne çok hızlı yanacak altı. Çok hızlı yanarsa kıtır kıtır bir yanıksı tadı oluyor. Çok yavaş olursa kuru kuru bir tadı oluyor. Orta ateş iyi oluyor. Test demiştim. Daha beyaz şerbeti katınca biraz daha istiyor. Arkadaşlar şekerim eridi. Şimdi irmiğim de kavruldu. İrmiğimiz kavruldu. Hazır, tam istediğim kıvama geldi. Arkadaşlar videolarımı izlerken abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Abone olmak da beğeni yapmak da ücretsizdir. Videolarımdan paylaşırsanız memnun olurum. Şimdi şekerin şerbetini ekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle hepsini tamamını. Bu şekil. Arkadaşlar irmiğinin kavruldu fıstıkla birlikte. Şekerini de ekledim. Bununla da bir 5 dakika böyle kaynar vaziyette olacak. Böyle bakınca cıvık sanmayın. Bu bir güzel şimdi bir 5 dakika önce kıvam alacak. Ama çok güzel oldu. Allah'a şükürler olsun. Bu görüntüsüne bakıp cıvık olmuş sanmayın. Arkadaşlar malzemesi bir paket irme, bir su bardağı yağ, klasik bardaklardan çok güzel tam dengeli geliyor. Sonra bir kavrulmaya yakın bir yemek kaşığı da tereyağı eklerseniz o da ayrı bir lezzet veriyor. Bir çay bardağı fıstık kavrulmuş. Çok kolay. Yalnız irmiği yarım saat orta ateşte karıştırmak gerekiyor. Bütün malzeme listesini, yapılışını açıklama kısmına yazarım inşallah.
Yani ip gibi kıvamlanmaya aldı. Artık altını kapatacağım. Altının kendi içinin sıcağıyla demlenecek. Üstüne delikli bir süzgeçle kabı örtüp üstüne bir bez örteceğim. Dinlenecek biraz. Arkadaşlar kendini çekmiş. Şimdi biraz tabağa alayım. Bu donar zaten kendi kendine. Çok güzel olmuş, lezzetli. Tadına baktım. Şimdi ben bunu başka bir kaba alıp dinlenmeye bırakacağım. Bol fıstıklı çok güzel oluyor. Arkadaşlar yapar yerseniz afiyet olsun. Kanalımı desteklemeyi ihmal etmeyin. Hanım arkadaşlar videolarımdan da paylaşırsanız memnun olurum. Sosyal medya gruplarınızda. Destekleriniz benim için çok önemli. Gereken açıklamayı inşallah açıklama yazacağım. Bir sonraki videomda görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun.